Neyse ki torunlar var da onlarla avutuyoruz kendimizi. Afacanlar da olmasa diğerlerinin dertleriyle boğulup kaybolurduk.
Ne kadar güzel söylediniz Fikriciğim.
Bir arzunuz var mıydı? Kahve, çay bir şey getireyim mi?
Yok kızım, biz içtik kahvemizi. Çayımızı da sonra alırız.
Peki.
Oo, her şey tam istediğim gibi olmuş.
Nerede kaldı bunlar kızım?
Aradım babacığım. Geliyorlarmış.
Ee, iki çocuk tabii zor toparlamıştır Pınar ancak.
Ben de geç kaldım sandım. Yiğit'in yanında uyuyakalmışım. Ee, hala gelmediler mi?
Hayır, yoldalar. Şimdi gelirler. Tam zamanında geldin yani.
Hmm. Oo. Acıkmışım.
E, emzikli kadınsın yavrum, tabii acıkacaksın. Senin sık sık yemek yemen gerek.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu akşam ziyafet var ha?
Aa, ne olmuş buraya böyle? E, Defne'nin doğum günü.
Allah Allah. Bizim niye haberimiz yok?
Kimseye özel anons yapılmadı. Siz de bu evde yaşıyorsunuz. Çevrenizde alakadar olsanız haberiniz olurdu. Ama insan sadece kendi kabuğuna çekilir. Kendini düşünürse dünyadan haberi olmaz tabii.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay çok özür dileriz. Parti vardı ya, anca toparlayabildim ortalığı. Resmen ev savaş alanına döndü.
Dede, bugün bir yaş daha büyüdüm ben.
Daha çok büyüyeceksin yavrum. Hayırlı olsun yeni yaşın. Onur nerede kızım?
Dedeciğim, başı ağrıyormuş da gelemedi.
Hı.
Mehmet, bu bir rüya değil değil mi? Öyleyse uyanmak istemiyorum.
Aşkım değil. Gerçek. Beraberiz. Kollarımdasın. Sen benimsin, ben de senin. Hem de sonsuza kadar.
Rüya gibi. Öyle mutluyum ki.
Söz veriyorum artık hep mutlu olacağız. Hiçbir şey mutluluğumuza gölge düşüremeyecek.
Of Orhan ya. Üşüteceksin, bir de seninle uğraşacağım. Benim derdim bana yeter zaten. Ama vurdulu kırdılı filmmiş ya. Şöyle dertli bir film olsa da azıcık ağlayıp rahatlasak.
Senin derdin ne? Neyin var abi?
Asıl senin derdin ne? Konuşalım diyen sensin.
Kıvırma Berk. Onur buraya senin yüzünden gelmedi. Farkında değil misin?
Allah Allah. Neden benim yüzümdenmiş?
Berk, tepemin tasını attırmadan söyle. Onur'dan ne istiyorsun? Onun işi mi gözüne batar oldu?
Ha, şu mesele.
Ha evet, o mesele. Saçmalamazsan sevinirim. Bence kendine gelip Onur'dan özür dilemelisin.
Benim kimseden özür dilemeye niyetim yok. Özür dileyecek hiçbir şey yapmadım ben. Ayrıca kocanla filan da bir derdim yok. Ben hakkım olanı istiyorum Pınar. O kadar. Eğer bu da seni rahatsız ettiyse geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok yani.
Sana ne oluyor be? Ne zaman böyle kaba bir adam oldun? Şeytan mı yuttun?
İnsanlar değişir Pınar. Saftım, akıllandım. Tutarlı olmak zorunda da değilim. Artık böyle biriyim. İşinize gelirse.
İnsanların canını acıtarak istediklerini alamazsın. Bu kadar kör olamazsın. Saçmalıyorsun. Kendine gelsen iyi olur.
O zaman herkes yerini bilsin. Köşesine çekilsin, kimse de üzülmesin.
Gerizekalıya bak ya. Dünkü ot bugün diken olmuş. Allah'ım ya.
Vallahi bak adamı öyle tepemize görünce dedim ki kesin yakalandık biz.
Vallahi Şeref Şadoğlu'nun ajanı burada bile buldu sanmışsındır sen.
Ya dalga geçme. Ben cidden yakalandık sandım.
Vallahi herkes şok olacak. Hepsini atlatıp kendi kendimize barışıp evlendik.
Onların yerinde olsam bizi cezasız bırakmazdım.
Allah'ım ya nasıl da çırpındılar hele annem. Ya seninle boşandım diye kıyametleri kopardı. Şuna bak, bir zamanlar boşanalım diye elinden geleni ardına koymamıştı oysa. Onur, canım ya. Bu kez çok ciddi tavır aldı bana. Çok üzüldü tabii.
Kızı gördün mü?
Hangi kız ya?
Ya şu işte buraya bakıp duruyor.
Hangi kız Gümüş?
Ya lütfen bilmiyormuş gibi yapma. Kız resmen seni kesiyor.
Vay vay vay, karıma bakın. Neler de bilirmiş. Kesmeler falan filan. Sen nereden öğrendin bazıları?
Niye dalga geçiyorsun? Allah Allah.
Gümüş, vallahi görmedim. Yemin ederim tanımıyorum o kızı.
Ben çok içmişim. Başım çok dönüyor.
Hmm. Ay yaş aşkım benim. Gel bakalım. Hadi gel. Kalk bakalım.